Evet, bugün kulübüm için yine pamuk eller cebe kardeşim. Yani ne yapacağız biliyor musunuz? Kulüp arkadaşlarım evet bir emek veriyorlar. 268'e kadar getirdik. Tamam, güzel, iyi, hoş ama ben de 26'dayım. Daha ikinci açılımları yapmadık. Fakat benim şöyle bir sıkıntım var abi. Ben bugün yine alacağım ya. Nasıl alacağım onu da bilmiyorum ama dur şuradan alayım abi ben bunu. Buradan direkt mecburen Supercell Store'a başvuracağım. Brawl Pass alacağım. Brawl Pass'ten elmas alacağım falan. Bu arada bedavadan ücretsiz elmaslar da var. Yani ben birkaç tane aldım da. Şimdi kaçtayım? Yani Brawl Pass tamamla görevim var. Şimdi Brawl Pass'i nereden alacağız abi buradan? Heh, tamam. Şimdi Brawl Pass Plus. Bu ne oğlum? Bunu dolarla nasıl alacağız la biz? 9.90 9 dolar kaç para yapıyor ya?
Valla pek bir şey etmiyor.
Öde diyelim bakalım. Tamam, ödemeye gidiyoruz. Ha, kod ekle. Buradan direkt siz de kod bölümüne Ömer yazarak beni destekleyebilirsiniz efendim. Evet, burada her satın alım yapmadan önce beni destekleyebilirsiniz de ne dönüyor? Evet, şu an Brawl Pass Plus'ımız da geldi ve buradan, aha ben buradan ödül de aldım şu an. Bir dakika. Bu ödülü de aldım. Tamam, güzel. Buradan ödülümüz de var. Önce şunu bir alalım abicim. Ha, bir de 5 elmas geldi buradan bonus yolu ürünü olarak. Bir de Star hediyesi geliyor. Evet, şu an bir de Star ne verdin oğlum, böyle bir sürü bir şey verdi bize bu. Ha, Ender verdi. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Ender versin abi. Ender'den yana pek sıkıntı yok da. Şimdi bir dakika. Buradan ha, iki tane mi verdi? Güzel. Severiz abi. Güzel, tamam. Şimdi arkadaşlar doğal olarak etkinleştir dediğimde ben buraya alacağım. Kulübüme de bir katkıda bulunacağım. Nereye kadar geldik? Bütün görevlerimiz de şu an için bitti mi? Brawl Pass özel görevimiz varmış. Tamam, bunu da yaparız ve yarın yeni sezon geliyor. Tabii ki siz bu videoyu yeni sezon geldikten sonra izleyeceksiniz. Ama ben de Ragnarok sezonunu bu şekilde almış oldum. Ben artık son zamanlarda hep böyle yapıyorum ya. Sezon bitince almayı tercih ediyorum. Şimdi buradan almam gerekenler hangileri abi? Benim buradan almam gerekenler şu elmaslar bir. Tamam mı? Bunları bir alalım. Burada ne var abi güç puanı dışında? Başka güç puanı var. Burada 10 elmas. Tamam ya, buradaki elmaslarla bayağı bir tamamlarız bence diye düşünüyorum ben. Şuradan yine bir 20 elmasımızı bir alalım arkadaşlar. Şöyle geldik. Evet, devam ediyoruz. Buradan bir yine 20 elmas daha. Buradan elmasımız yetmezse bile sıkıntı değil. Elmas takviyesi yapacağız abi buradan. Burada ne var? Ha, altın varmış. Şunları... Ay, yanlışlıkla gitti. Oğlum Lily gelecek. Draco gelecek. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum? Yanlışlıkla kredi verdik, iyi mi? Evet, buradan Fenrir bazı aldık. Tamam, bu kostümü de aldık. Burada ne var abi? Tamam, şu kostümümüzü de alalım. İki tane kostüm.
Güzel. Yani bunu da almış olduk. Şuradan bir yine Brawl Pass kostümümüzü alalım. Elmasımız kaç oldu bizim acaba? Elmasımızı da bir alalım. İlahi güç oyuncu unvanımızda bu şekilde bir alalım. Tamam, 165. Abi ben buradan şimdi kulübüme bir geliyorum. Kulübümde ne var? 268. 26 ile bekliyorum ama tabii ki şuradan direkt biliyorsunuz ki arkadaşlar burada nerede dükkan? Buradan yumurtalar var. Ya şu bazı bir alabilsek zaten var ya, 12 tane açacağız şimdi de. Şu bazı bir alabilsek. Bak ender verme. Bak hayatımda görmediğim kadar yumurta görüyorum. Rica ediyorum Supercell. Vallahi Ryan'ı arayacağım artık yani. Şöyle Ender'de süper Ender. Deva ulan Allah. Mutasyon ya. Ama bu arada mutasyon modu çok zevkliymiş ya. Gerçekten oynamam diyordum ama tamam. Evink'i de güzeldir. Süper Ender. Ya hocam vallahi buna bu kadar elmas verdim. 149 elmas kaç para biliyor musun sen? Yani şaka mısın be kardeşim?
Never lie.
Şaka. La oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O bazı uyandırmayacaktık biz oradan arkadaşlar. O bazı uyandırdık ya. Vallahi işimiz rast gitmiyor. Atladı destansı da. Yine mutasyon, yine mutasyon, yine mutasyon. Nereye kadar mutasyon be kardeşim? Devam. Yani şuradan bir atlama. Sakın. Sakın süper. Devam. Devam. Lütfen. Allah'ım yapma ne olur ya. Ya yeni oyuncu simgesi diyor. Oğlum benim zaten kreatör simgem var. Ne gereği var buna? Al. Ender patladı. Abi ben hayret ediyorum bu bazı alanlara.
Let me show you how it's done.
Ama ben baza kadar gideceğim yani. Bu bariz belli. Ben bazı alana kadar bunlar açtıracaklar bana. Cebimdeki son paraya kadar alacaklar. Vereceğim lan. Son... Lan hadi. Yapma. Patlama. Patlamayacak. Vallahi efsanevi. Oğlum ver şu kostümü. Ne olur ver. Ne olur ver. Rica ediyorum bak. Efsanevi. Bak bu zor da patlıyor. Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Lütfen bir dakika. Bir dakika totem yapmam lazım. O bazı uyandırdık gerçi. Ne yapmam lazım abi? Ne yapayım? Bir şey yapmayacağım. Şu an elim ayağım dolandı. Abi lütfen. Lütfen. Atla. La oğlum hadi. Nasıl bir ejderha yumurtasısın sen la? Geldi. Ya Brock'u verdi ya. Bari siyahını vermeyeydin. Kırmızısını, pembesini, sarısını bir şeyini vereydin ama olsun yani. Olsun tamam, bunu aldık. Güzel. Böyle devam. La bir efsanevi daha vereceğim. Yok artık abartmayalım yani. Arda arda efsanevi alanlar da var. Görüyorum bu arada. Böyle hızlıca devam devam. Bir efsanevi. Hadi. Hadi koçum. Hadi aslanım. Bak. Geliyoruz abi.
Aga çatladı ya. Çatladı. La oğlum çatladı ya. Vallahi 200 mücevher verdi ya. 200 mücevheri ne yapayım kardeşim ben? Yapma gözünü seveyim. Bak devam. Ya en azından kulübümüze katkımız oluyor. Tamam o iyiydi. Daha almaya da devam edeceğim ben bu arada. Bak daha burada abi biz var ya bunlara para yetmez. Şimdi var ya ne kadarlık teklif alacağız biliyor musunuz? Açık açık bizim 1370 mücevher yani elmas almamız gerekiyor. 1370 elmas. Yani 1370'te hadi 120 euro. Ne kadar yapıyor abi 120 euro? Onu da bir hesaplayalım. Hadi 34 desek. 34 çarpı 120 4080 TL. Vallahi kulübüm için feda olsun da. 4080 TL gitsin kulübüm için. Şöyle kulübümüze de bakalım. 29 oldu. 29 oldu ama hala 271. Devam edeceğiz abi. Yapacak pek bir şeyimiz yok ama şu an için elimizden gelen bu. Yapacak devamda gideceğiz yani. Şimdi gelelim Supercell Store'daki görevlerimize. Bakalım bugünkü ya iki görevimizi yaptığımız için de hangi görevlerimiz kaldı abi? Şimdi şuna gideceğiz galiba. Görevlerim neymiş? Bunlar bitti. Bunlar günlük görev. Ha, 15 saat 7 dakika sonra yeni görevlerim geliyormuş. Bunlarla beraber o zaman abi bu sistemi iyi yapmıyor. Bu Supercell çok akıllı. Gerçekten var ya o kadar akıllı, güzel, iyi sistem yapıyor ki. Yani bak mecburen ben gittim Brawl Pass almak zorunda. Ya zaten alacaktım da. Şimdi Star hediyesi. Abi buradan 100 elmasa kadar veriyor. 100 elmasa kadar. Benim kaç puanım olmuş şu an? Bayağı iyi puanım olmuş. Bu arada buraya yeni teklifler falan da geliyormuş. Bak mesela tekliflerde ne var abi? Altın hafta 255 elmas mı veriyor bana? Oğlum bu altın değil ki. Elmas. 155 elması mı bu fiyata veriyor? Bu oyunda da yok. Bu siteye özel geliyor. XP katlayıcı 2 dolar. Tamam. Burada bir bakalım abi buradaki elmas fiyatları nasıl? Aa bir dakika, ben oyun içinden almaktansa buradan alırım. Burada 200 euro yapıyor. 200 dolar yapıyor. 200 dolar. Oğlum daha şey ucuz bu. Tamam 100 dolar diyorum. Ne 200 doları? Abi 100 dolarla bu. 100 dolar ne kadar? Oğlum nereden baksam 1000 lira karım oluyor. Ben niye oyun içinden 4000 liraya alayım ki o zaman bunu? Bunu almak bence daha iyi olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ama bu görevler bence gayet mantıklı. Ben de bu şekilde gideceğim. Bu arada tekrardan şöyle bir oyunuma geçiyorum. Burada arkadaşlarımızın teşekkür mesajları, rica ederim kardeşlerim. Ne demek, sizin için her şey feda olsun. Burada bir de bir şeyler gelmiş bana. Buz Kraliçesi Amber. Burada yine Buz Kraliçesi Amber. Bunlar neymiş abi? Ha, bu efsanevi oldu ya. Bu efsanevi olduğu için bana bunları verdi. Tamam, gayet güzel. Bakıyorum lan efsaneden 1000 kredi Isaac ederken ben vuruldum. Ha, 1000 kredi. Vallahi bize de Brock'u verdi kardeşim de. Yapacak bir şey yok. Bakıyorum arkadaşlarımıza. Hayırlı olsun Ömer abi. Brawl Pass Plus. Oğlum benim Brawl Pass Plus aldığımı nereden görüyor bu? Brawl Pass Plus almışsın diyor. Bakıyorum şöyle.
Allah Allah. Ha, yazımdan mı görünüyor? O şey kromatik yazıdan mı görünüyor? Bilmiyorum artık ama o şekilde olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.